Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür çok iyiyim. Mükemmel bir ortam, mükemmel bir organizasyon.
Çok şık gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz.
Çok teşekkürler. Tarık Bey, e, başarınızın sırrı nedir?
Pozitif olmak, enerji e, dolu olmak, insanları sevmek, doğayı sevmek bu benim en büyük motivasyon kaynağım.
Gecemizle ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Enes Furkan Bilgiçli yine harika bir iş çıkarttı. Ee, Black Blue Media ekibine de çok teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Yılınstarları Ödülü gerçekten anlam e, içeren bir ödül benim için. E, dolayısıyla burada çok büyük bir emek var. Özellikle bu gecenin sosyal bir tarafı daha var. E, bunu iyice anlatmamız gerekiyor. E, kaybettiğimiz canlarımızı geri getiremeyiz ama kaybettiğimiz ormanlarımızı geri getirebilmek için e, bugün bir fidan bağışı olacak. Dolayısıyla burada olmak benim için ayrı bir anlam e, içeriyor. E, buraya katılan tüm sanatçı, sporcu, duayen isimlere de teşekkür ediyorum. Böylesine anlamlı bir gecede bizlerle birlikte oldukları için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Buyurunuz, kırmızı alanı alalım size.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Sağ olun.
Yılın en iyi spor sunucusuna geçelim.
Tarık Sayın T V sekizden Tarık Sayın alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendisini.
Sekiz.
Yılın en başarılı spor sunucusu.
Tarık, tebrik ederiz. Var mı söylemek istediklerin?
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bana bu güzel ödülü layık gördüğü için Enes Furkan Bilgiçli ve e, Black Blue Media ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Sporsuz bir toplum, hastalıklı bir toplum olma yolunda ilerleyen bir toplumdur. E, o yüzden spor yapın, az önce sevgili Tuğba özetledi. Zaten kickbox müsabakalarında da görmeye başladık kendisini. E, spor yapın, sporla kalın. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz Tarık.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.